Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir vlog çekmeye karar verdim. Bu vlogda iftar yemeği olacak. Şimdi iftar yemeği hazırlayacağız. Pide hamuru yoğurdum. Onu göstermiyorum çünkü yoğurdum zaten. Ama tarifini söylerim. Daha sonra yemekleri de zaten göstereceğim yaparken. Bu şekilde başlayalım o zaman. Öncelikle bunu yapacağım arkadaşlar, tavuk göğsünü ki donsun hani buzdolabında. Hemen beklemeyelim ki hemen yiyelim diye. Bunu başka bir videomda göstermiştim arkadaşlar, deneyeceğim diye ama bir türlü o videoyu editleyip atamadım. Onu sonra atacağım. Bilmiyorum, bunu daha erken atarım yani <laughs> bu videoyu. Reklam yapmayalım, kimse bana reklam parası vermiyor. Bu tarifi kesinlikle öneriyorum herkese. Bizim vazgeçilmezimiz olan bir tarif oldu artık. Sürekli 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 yapıyoruz. Tavuk göğsünü ince ince dilimlerseniz, kalın olmayacak şekilde olursa daha güzel tadı oluyor bence. Ve bir paketten çok fazla çıkıyor. Yani biz 4 kişiyiz, bize yetiyor, artıyor. Biz çok yemek de yeriz aslında ama artıyor bile. Tavuk göğsünü kestikten sonra şimdi sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bir tane yumurta kırıyoruz. Daha sonra bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, ben zeytinyağı koydum. Ve daha sonra bir şişe maden suyu ekliyoruz.
İstediğiniz baharatlardan koyabilirsiniz. Daha sonra biraz un ekliyorum. Bunu çok fazla un eklemeyin. Biraz ekleyin sadece. Tavuk göğsünü de içine koyup karıştırdıktan sonra streç filmle sarıyorum ve 1 saat buzdolabında bekletiyorum. Vakti olmayanlar yarım saat de bekletebilir. Ben bazen hiç bekletmiyorum vaktim olmadığı zaman. 1 saat buzdolabında bekledikten sonra tek tek galeta ununa batırıyorum ve sonra kızartıyorum bunu. Ben yemek yapacağım derken pideyi fırında unutmuşum birazcık. Üzeri fazla kızarmış. İki işi bir arada yapamamışım. Ama tadı güzeldi. Yanık tadı falan yoktu yani. Ve çıtır çıtır tavuklarımız da oldu. Yanına da pilav yaptım. Nohutlu pilav.
Ezan okunuyor. Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün Kadir Gecesi. Allah tüm dualarımızı kabul etsin ve bu mübarek günde biliyorsunuz ki dünyamızda çok kötü şeyler oluyor. İnşallah insanlık düzelir, dünya düzelir. Dua ederken sadece kendiniz için değil, çevrenizdeki sevdikleriniz, herkes için ederseniz daha bir kıymetli olur ve daha bir kabul olur. Şimdi biz Kur'an'ımızı okuduk ve zikirlerimi çekeceğim. Sabaha kadar bekliyoruz. Öyle. Bu videoyu bu şekilde kapatmak istedim. Tabii ben bunu Kadir Gecesi'nden sonra atacağım. Belki çok sonra olacak, bilemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.